Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kat kat o kadar kolay bir baklava hazırladım ki ablamın meşhur böyle dillere destan her bayram tepsi tepsi yaptığı bir tarif. Bu tarifi birlikte hazırladık. Bütün püf noktalarını, detaylarını sizler için çektim. Umarım sizler de izler, beğenir ve en kısa zamanda denersiniz. O zaman hemen yapım aşamalarına geçelim. Baklava hamurumuzu yaparak başlayalım. Karıştırma kabımıza bir tane oda sıcaklığında beklemiş yumurtamızı kıralım. Üzerine birer çay bardağı süt, yoğurt ve sıvı yağ ekleyelim. Kullandığım çay bardakları klasik çay bardağı ölçüsündedir. Ve 100 gram yumuşamış tereyağımızı ekleyelim. Malzemelerimiz oda sıcaklığında olursa çok daha iyi olur. Ve üzerine bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ekleyelim. Sizler dilediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. Bir çimdik tuz ekledik ve şimdi sıvı malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Sıvı malzemelerimizi karıştırdıktan sonra üzerine ununu ekleyelim. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekleyip tekrar güzelce yoğuralım. Tabii kullanacağınız yumurtanın büyüklüğüne ve unun kalitesine göre un miktarı değişiklik gösterebilir. Bunun için dikkatli olalım. 1-2 yemek kaşığı daha fazla da olabilir. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Hemen sizlere yumuşaklığını göstereyim. Olabildiğince yumuşak bir hamur. Bu tarifin özelliği hamurun yumuşak olması. Ele yapışmayan yumuşacık hamurumuzu tezgahımıza alıp 8 eşit parçaya bölelim. Bölmüş olduğumuz parçalardan birini uzunlamasına yuvarlayıp ve daha sonra 10 eşit parçaya bölelim. Normalde ablam böyle beze yapmadan fındıktan bir tık daha büyük parçalar koparıp yuvarlayıp şekil veriyordu. Ama bu şekilde ayırdığınızda sayısı daha net olacağı için işiniz inanılmaz kolaylaşıyor. Evet, hamurumuz zaten oldukça yumuşak. Hemen hızlıca yuvarlayıp tepsimize alalım. Geriye kalan hamurlarımızı tekrar uzunlamasına yuvarlayıp ve 10 eşit parçaya bölelim. Yuvarlayıp tepsiye alalım. Bu sayede söylemiş olduğum gibi işimiz karışmadan oldukça kolay olacaktır. Geriye kalan bezeler de bitinceye kadar onarlı olarak yuvarlayıp tepsimize alalım. Şu an burada 80 tane minik minik bezelerimiz var. 40'ı alta, 40 bezemiz de üste gelecek. Öncelikle üzerine örtelim ve yarım saat kadar dinlendirelim. Çünkü dinlendikçe açması çok daha kolaylaşıyor. Evet, yarım saatin sonunda hemen örtümüzü kaldırıp ve onarlı şekilde bezelerimizi tezgahımıza alalım.
Baklavamızı buğday nişastasıyla açalım. Bir de nişastadaki ayrıntıyı fark eden olduysa yoruma yazarsa çok sevinirim. Şimdi onarlı olarak ayırmıştık ve tekrar tezgahımıza aldık. Bol nişasta serpiştirerek elimizle çay tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açalım. Hamur zaten yumuşacıktı. Bir de güzel dinlendi. Bakın o kadar kolay açılıyor ki yumuşacık, gerçekten çok pratik bir tarif. 10 tane bezeyi bol nişasta kullanarak elimizle açalım. Açtıktan sonra bezelerin aralarına böyle bolca nişasta serpelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi oldukça bol nişasta serpip ve üst üste koyalım. Toplam 10 parçadan bir beze çıkacak. Baklava açarken tercihim buğday nişastasıdır. Ben mısır nişastasını pek kullanmam. Hemen onu da söylemiş olayım. Evet, onarlı olarak yine elimizle biraz açalım ve daha sonra merdane ile büyütelim. Zaten yumuşacık bir hamur, o kadar kolay açılıyor ki yağ gibi açılan gerçekten bir baklava oldu. İlk defa baklava yapacak olanlar bile bunu yapabilir. Hemen katlarını sizlere göstereyim. Bakar mısınız? Böyle kat kat incecik ve çok güzel bir tarif. Merdane ile büyüttükten sonra oklavayla bir iki sefer saralım. Hani oklava kullanmasanız bile olur, o kadar söyleyeyim size. Diğer baklava yufkaları gibi incecik olmuyor. Çünkü onarlı açtığımız için çok inceltmemize gerek yok. Hemen tepsimizi alalım. Ben 40 santim çapında bir tepsi kullandım. Tepsimizi yufkamızın üzerine alıp ölçüsünü aldıktan sonra çok fazla büyütmememiz gerekiyor. Hemen birinci katımızı serelim. Yufkamız açıldıkça açıldığı için fazla kalan kısmını hemen bir bıçakla keselim. Tabii onlar çöpe gitmeyecek. Üçüncü katında kullanmayı düşünüyorum. Şimdi geriye kalan bezeleri böyle onar onar önce çay tabağı büyüklüğünde açıp ve daha sonra arasına bol nişasta serpiştirip üst üste koyalım. Yani 10 bezeden bir tane parça oluşturacağız. Önce merdane ile biraz büyütelim ve daha sonra oklavayla çok az inceltelim. Söylemiş olduğum gibi diğer baklavalar gibi çok ince olmuyor. Tepsi ebatında açmanız yeterli. Kenarlardan artan hamuru bir bıçakla kesip ve daha sonra 3. katından sonra serelim. 4. yufkamızı serdik. Bakar mısınız? İncecik ve kat kat. Gerçekten bu tarife hayran kaldım, öyle söyleyeyim. Şimdi üzerine böyle arasına bolca ceviz serpiştirelim. Cevizleri iri çekilmiş kullanırsanız çok daha lezzetli olur. Dişe gelmesi gerçekten oldukça güzel oluyor. Ben bugün ceviz kullandım. Sizler arzu ederseniz fındık, fıstık, badem, yani evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Tekrar onarlı olarak açtığım yufkayı serdim.
İki bezeyi sizlere gösterdikten sonra hemen yer sofrası kurduk ve geriye kalanlarını da salonda açtık. Oldukça kolay oldu. Son yufkamızı serelim. Toplam 80 kat oldu. Hemen baklavamız için tereyağımızı eritelim. 250 gram tereyağımız var. Tereyağı eridikten sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağ alalım. Ben sade tereyağı kullandığım için üzerinde köpük oluşmadı. Evet, yağımızı hemen soğumaya bırakalım ve daha sonra baklavamızı dilimlemeye geçelim. Baklavamızı klasik baklava dilimi olarak dilimleyeceğiz. Dilimleme kısmını ablama bırakıyorum. Maşallah o kadar muntazam ve güzel kesiyor ki. 3'er santim aralıklarla önce şeritler halinde keselim ve daha sonra tepsimizi 90 derece çevirelim. Tekrar 3'er santim aralıklarla kesmeye devam edelim. Bu sayede zaten hemen görmüş olduğunuz gibi baklava dilimleri çıkmaya başladı şekil olarak da. Böyle klasik bir şekil yapmak istedik. Tabi sizler dilediğiniz şekillerde kesebilirsiniz. Dilimlerken mutlaka bıçağınız keskin olsun. Keskin bir bıçak kullanırsanız baklavanız da oldukça muntazam olacaktır. Hemen kenarlarında kontrol edelim. Kesilmeyen yerler varsa onları da güzelce keselim. Baklavamız hazır. Umarım buraya kadar keyifli izlemişsinizdir. Tereyağımız ılıdıktan sonra hemen tatlımızın üzerine gezdirelim. Tereyağını kesinlikle sıcak olarak dökmeyin. Üstü böyle kabaracak ve daha sonra iç kısmı hamur kalacak. Yağını gezdirdikten sonra böyle bir 5-10 dakika kadar dinlendirelim ki yağını tamamen çeksin. Baklavamızı önceden ısıtılmış 180 derecelik fansız fırının alt rafında pişmeye gönderelim. Fırından fırına pişme süresi değişiklik gösterebilir. Bunun için kontrollü olarak pişirelim. Tatlımızı pişmeye gönderdik. Şimdi şerbetimizi hazırlamaya geçebiliriz. Şerbetimiz için tenceremize 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı su alalım. Üzerine bir dilim limonu sıkıp hemen içine atabiliriz. Daha sonra karıştırıp ve ocağımızın altını açalım. Baklavanın yapımı kadar şerbeti de oldukça önemli. Şerbetimiz böyle fokur fokur kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp 25 dakika kadar şerbetimizi kaynatalım. Böyle sıvı, su gibi bir şerbet olmayacak. Kıvamını anlamanız için hemen böyle çay tabağını ben buzdolabına kaldırmıştım. Onu çıkarıp bir kaşık aldım. Bakın ağır ağır akıyorsa şerbetimiz tamam demektir. Bu arada fırınımızı kontrol etmeye geçebiliriz. 45 dakika 180 derecede pişirdikten sonra fırının derecesini 170'e düşürdüm. Toplamda 1 saat 20 dakika kadar pişirdim. Bakar mısınız, böyle kat kat çok güzel oldu. Gayet güzel kızardı.
Baklavam oda ısısında soğuduktan sonra hemen böyle çevirerek sizlere katlarını yakından göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem oldu. Tatlımız soğuk, şerbetimiz sıcak ama kaynar olmayacak. Buna lütfen dikkat edelim. Ablam ikisini ılık olarak buluşturuyor. Ben bugün birini sıcak, birini soğuk. Ama soğuk dediysem böyle buzdolabı soğukluğunda olmayacak. Oda ısısındaki soğuk yeterli. Şerbetimizi güzelce gezdirelim ve en az 7-8 saat dinlendirdikten sonra servis yapalım. Yani bir gece öncesi şerbetini döküp ve sonra servis yapabilirsiniz. Baklavamı bayram için hazırladım. Tarifi sizlerle hemen paylaşmak için şerbetle buluşturdum. Hemen bir tanesini alıp yakından göstereyim. Ben hiç dinlendiremedim. Yani bir saat sonraki halini sizlere göstermiş oluyorum. Çünkü gün ışığı bitmek üzere. Gün ışığını yakalamak için erkenden sizlere yakından göstermek için servis tabağına aldım ve üzerine güzelce fıstıkla süsleyelim. Görüntü gerçekten muazzam. Tabii baklava dinlendikçe şerbetini çok daha güzel çekti. Biz iftardan sonra yediğimizde tadı gerçekten damağımda kaldı. Yani bir dilim kesinlikle yetmiyor. 2-3 dilimi rahatlıkla afiyetle yiyebilirsiniz. Bugün de sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Bu güzel tarif ve yardımları için ablama çok teşekkür ederim. Gerçekten bu tarif denemeye değer. Birlikte yaptık ki hiçbir detayı kaçırmayalım. Sizlere en güzel şekilde sunmaya çalıştım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdiden Ramazan bayramınız mübarek olsun. Sevdiklerinizle nice güzel bayramlara. Bayramda ne yapsam diye düşünüyorsanız kanalımda birçok bayram tarifi bulabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan hemen ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.